Böyle bir, bir anda gençliğime geri döndüm ve o bana çok güzel geldi. Yani şey geldi kedim. Ha bu arada kedileri de getirdik ha.
<laughs> Merhaba.
Ee, <laughs> çalışma fırsatları Toronto'ya nazaran çok daha düşük. İnternette o kadar çok yanlış şey duyduk ki ya böyle bir şey ne yaptığını bilmeyen o kadar çok insan çıkıp bu öyledir böyledir. Yaklaşık yüzde seksen yüzde doksan zaten co-op yaptığı iş yerinde çalışmaya başlıyor.
Evet Yaşın, e, öncelikle hoş geldin. Seni kısaca bir tanıyalım.
İsmim Yaşın Erenay. otuz sekiz yaşındayım. Türkiye'de üniversiteden mezun oldum. Ekonomiden daha sonra e, insan kaynakları yüksek lisansı yaptım. on sene insan kaynaklarında çalıştım. Yöneticiliğe kadar geldim. Ama daha ta üniversite yıllarında ben hep yurt dışına gitmek istiyordum. Hep. Fırsatım olmuyordu. Para yüzünden olmuyordu. İşte ondan sonra başka şeyler girdi araya. Hiç bir böyle nasıl gidilir onu bile öğrenemedim. Evlendikten sonra zaten evlilik teklifimi de zaten hadi yurt dışına gidelim diye beraber yapmıştım. Eşimle beraber işte başvurma kararı aldık. Sürekli zaten YouTube'dan işte Burcu Hanım'ı izliyorduk. Burcu Hanım'a bir şey yapalım dedik. Bir gidelim dedik. Burcu Hanım'la bir ön görüşme yaptık. Burcu Hanım bize işte gelebilme yollarını söyledi. Ben yaşımdan dolayı P R'la ilgili bayağı puan kaybettiğim için okulla beraber Kanada'ya gelme kararı aldık. Kararı aldıktan sonra ben biraz tabii böyle bir şey oldum. Bozuldum ya dedim hani şey gelmişim bu yaşıma neredeyse kırk olacağım. İşte, üniversite mi okuyacağız tekrardan? Zaten üniversite değil, kolej. Şey ekonomi mezunuyum. on sene insan kaynakları yaptım ama bir de onun ondan sonrasında insan kaynaklarını bıraktıktan sonra bir dört senelik, beş senelik müzik yapım şirketi deneyimim var. üç sene arkadaşımla beraber bir, bir buçuk, iki seneye yakında kendi işim olmak üzere bir yapım firması kurmuştum kendim. Orada işte bir yaklaşık bir on on beş tane sanatçım var. Onlarla beraber şarkılarını yapıp işte kliplerini çekip bu müziklerini yayınlama üzerine bir işim vardı. Burcu Hanım dedi ki sana yani şey direkt böyle işte işletmeydi, iktisattı bu tarz bölümler kabul almayabiliriz. Sana daha mesleğine yakın, daha böyle kariyerine, işine yarayacak bir bölüm bulalım ve seçelim ki vizede herhangi bir sıkıntı çıkmasın yaşım gereği. Tuğsal Bey'le tanıştım o sırada işte hani Tuğsal Bey yardımcı olacak bu konuda diye. Tuğsal Bey'le beraber işte bölümlere baktık işte daha çok Vancouver'da bakıyorduk, British Columbia'da. Bu şey, bu Durham College'da Music Business Management görünce dedik ki işte Toronto'ya yakın, biz de Toronto istiyorduk. Burada bir okul seçelim.
Hı hı.
Okula başvurdum. Okuldan kabul aldım. Daha sonra Burcu Hanım'la bir sürecimiz oldu. İşte şey vizeyle alakalı. Onu tamamladık. Biraz da geç tamamlandı. Tam bu işte şey pandeminin bitiş süreciydi. Başvurular inanılmaz yoğun. Biz okulun normalde altı Eylül'de başlıyordu. altı Eylül iki bin yirmi ikide. Bize Ağustos'un yirmisinde vize çıktı. Biz apar topar işte uçakları aldık. İşte toparlanabildiğimiz kadar toparladık.
Ben ayın altısında Kanada'ya indim, Toronto'ya. Ya inanılmaz oldu zaten, şey, hiçbir yeri gezemedim, ev bakamadık. Ya hiçbir şey yapamadım yani, lambur lumbur indik. Oshawa'ya geldik işte, şey okul Oshawa'da, Oshawa diye geçiyor. E, Durham College.
Hı hı.
üç senelik bir bölüm Music Business Management. Öğreneceğimiz şeyler işte müziğin sanatsal kısmı değil, daha çok iç kısmı. İşte nasıl şarkı yapılır ama işte şey kısmı, daha böyle e, yönetimsel kısmı, işte nereye para ödenir, nasıl copyright'lar nereden Kanada'da ilerliyor, hangi e, aşamalar müzik yayınlamak için geçerli, hangi aşamalarda para kazanıyoruz, işte artistler ne yapıyor, artist menajerleri ne yapıyor, yapım şirketleri ne yapıyor, işte büyük yapım şirketleri ne yapıyor, küçük yapım şirketleri ne yapıyor.
Hı hı.
Bunların üzerine eğitim almaya geldim. Bir aylık bir işte Toronto'dan git gel arkadaşımda kaldım, bir işte bir beş gün otelde kaldıktan sonra Ekim'in Ekim'in başına kadar Toronto'da bir arkadaşımız sayesinde arkadaşımızın evinde kaldık. Ben bayağı böyle Toronto'dan okula her gün git gel git gel git gel yapa yapa biraz bayağı bir şey zorlu bir süreç geçirdim ilk bir ay.
dört saat yola gidiyordu o zaman başlarda.
Aynen dört saat yaklaşık ki iki saat git iki saat dön. Arabayla on beş dakika mesafede bir eve taşındık. Daha sonra işte arabamızı falan aldık. Eşim de direkt ehliyet aldı. İşte beni böyle her gün okula bırak git gel şeklinde devam ettik.
Evet.
Biraz okuldan bahsedeyim size. Genel olarak okul böyle, ben Türkiye'deki bizim okul Ontario Tech ve Durham College olarak ikisi birleşik aslında. E, iki tane aslında çok büyük bir ka- şey kompleks ve şey iki okuldan oluşuyor. Kolej ve üniversite olarak. Ben bunun kolej kısmına gidiyordum. Bölümüm üç senelik. Vizeyi üç senelik veriyorlar ama senede mezun olup e, normal diploma alabiliyorsunuz. üç sene okuduğunuz zaman advanced diploma oluyor. iki sene okuyup normal diplomayı alıp da çıkıp tekrardan şeye çalışma iznine başvurabiliyorsunuz aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, okul
Peki sen ne yapmayı planlıyorsun? iki senelik mi yoksa üç senelik devam edecek misin?
Ben iki senelik devam edeceğim. Hani şey okul bana inanılmaz güzel şeyler kattı ama okulun maliyeti dolayısıyla hem de zaten sahip olduğum deneyim sayesinde burada direkt zaten ya- yaptığım, Türkiye'de yaptığım işi burada yapmaya başladım kendim. Hani bir adına çalışmıyorum ama onu da, o da umarım yakın bir zamanda olur.
Hı hı.
Okulda tanıştığım müzisyenlerle bayağı bildiğiniz işte prodüksiyona geçtik. Eşimle beraber müzik klip, o şarkılara klipler çekmeye başladık. Zaten Türkiye'de yaptığım işi burada da yapmaya devam etmeye birinci senenin sonunda başladık zaten.
Güzel.
Bölüm direkt şey medya fakültesinin içinde. Bayağı yoğun bir programımız var. Hani bana sorarsanız hani çalışabiliyor musun diye, ben part-time iş aramaya bile vaktim olmadı. Ki başvurduğum zaman da biraz zorlandım açıkçası part-time iş konusunda. Çünkü pazartesi bir başlıyor, cumaya kadar böyle tam dersi de böyle saat on iki ile üç arasında bir koydukları zaman hiçbir shift'e denk gelmiyor maalesef Diğer şirket şey çalışabileceğiniz yerlerde böyle iş bulma konusunda biraz zorlandım.
Evet.
Bu kadar yoğun olması sebebiyle de eskide kalmış ve yenilerini öğrenmem gereken bilgileri çok güzel bir şekilde aldım. Derslerin yarısı teorik, yarısı da pratik. S E N T diye bir dersimiz var. Bu böyle müzik praktikum diye geçiyor. Bu dersin içinde öğrencilerin yönettiği belli şirketçikler diyeyim, enterprise diye geçiyor. İşte company demiyoruz.
Hı hı.
Enterprise diye geçiyor. Bu enterprise'larda işte normal yapım şirketleri var. Prodüksiyon şirketleri var. Yine enterprise diye şey yapayım.
Hı
Ondan sonra işte content creation şirketleri var ya da sanatçı yönetici şirketleri var. Bunlardan birinde bayağı böyle normal işe başvurur gibi başvuruyorsunuz. O, oradaki yöneticiler sizi işe alıyor. Sene boyunca işte hangi görevdeyseniz, işte artist management olur, işte yapım şirketi olur ya da e, prodüksiyon şirketi olur. Orada görev alıp bayağı bildiğiniz sene sonuna kadar e, sanatçıyla beraber şarkı üretip, e, sanatçı da bulmanız gerekiyor tabii, onu da atladım. Bir tane sanatçı bulmanız gerekiyor Kanada'dan. O sanatçıyla birlikte şarkı üretip işte promosyonu yapmak, marketingini yapmak ve şey senenin sonunda şarkısını çıkartmak üzerine bir dersimiz vardı. Bayağı bir zamanda alıyor bu ders. Bu iki sene sürüyor. Ben daha birinci senesindeyim bunun.
hı.
Bu iki sene sürüyor. İkinci senesinde de ya yönetici oluyorsunuz ya da kıdemli çalışan oluyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor ve üçüncü senede artık şey co-op, direkt stajınız için size yardımcı oluyorlar. Herhangi bir büyük bir şirkete ya da bağımsız bir yapım şirketine girip çalışıp çalışmanız gerekiyor okulu bitirebilmeniz için. Bu üçüncü senenin co-op tarafı işte hani o onu onu yapmadan da mezun olabiliyorsunuz normal diplomayla.
Hı hı. İki senelik diplomayla mezun olduğun zaman co-op yapamıyorsun o zaman, öyle mi? Üç senelik diplomada.
Yani yani bizi daha çok okulda üçüncü seneyi yapmamıza teşvik ediyorlar ama üçüncü seneyi yapmadan da ayrılabiliyorsunuz okuldan diplomayı.
Anladım. Süper.
Yaşım gereği zaten hani ekonomi okumuşum, işletme fakültesi, şey fakültesi, idari işler fakültesinde aynı şeyi almam durumunda vize tarafında kabul edilmeyeceğini varsaydık ki büyük bir ihtimalle de öyle olur zaten, bana da mantıklı gelmiyor. Bu tarz işimle ilgili bir bölüm seçmek çok daha mantıklı ve şey yapılabilir geldi.
Ya o iş, o bir risk oluyor genelde. Çünkü bazı e, yine hani Tuğsel Hoca ile görüşen öğrenciler yani mesela kimisi Toronto'ya gelmek istiyor çok fazla. Kimisi işte Vancouver'a gitmek istiyor, daha merkezi yerler ama işin içinde yaş olduğu zaman o özellikle kalıcılık söz konusuysa ve bütün puanlar yani beş puan bile on puan bile fark ettiriyor. Okul ve programla ilgili beğendiğin şeyler, seni zorlayan şeyler neler oldu? Yani bu okul dolayısıyla seni zorlayan şeyler de olabilir. Kanada'daki hayat standartları şartlarında seni zorlayan şeyler de olabilir.
Şimdi okulun iyi yanından bahsedeyim. Ben daha önce karşılaştırabileceğim bir elimde done yoktu Türk okullarından başka.
Hı hı.
Durham College ortalama bir okul burada. Böyle devlet okulu. Bana böyle sanki Türkiye'deki özel okullardan çok daha iyi gibi geliyor. Yani böyle kampüs olsun, çevre olsun, sosyal hayat olsun.
E, hocaların bizimle ilgilenmesi olsun.
Hı hı.
Böyle bir, bir anda gençliğime geri döndüm ve o bana çok güzel geldi. Yani e, bütün, mesela bütün öğrenciler gidip de bunlarla ya bu, bu tişörtle bile dolaşmaz yani. Bu ne ya böyle şey okulun tişörtü. Ben böyle inanılmaz aile hissetmeye başladım. Genç olduğumdan dolayı, yani gençliğime geri döndüğümden dolayı olduğuma diyorum.
Genç hissediyorsun demek ki.
Ee, i- i- mü- müthiş böyle genç insanlarla şey yapmak, e, okumak inanılmaz insanı böyle gençleştiriyor. Kötü yanlarına gelirsek dediğim gibi Oshawa biraz Toronto'ya uzak. yüz elli bin kişilik bir şehir ve çalışma fırsatları Toronto'ya nazaran çok daha düşük. Ve buradaki işverenler özellikle daha önceden de büyük bir ihtimal benzer durumlarda karşılaştıkları için öğrencilerle çalışmak fazla istemiyorlar. Çünkü işte diyor ben diyor ben sınavım var, bunu, bunu diyor istemiyorum senden duymak ya da işte ödevim var, işte işe gelemiyorum, bunu duymak istemiyorum senden, o yüzden diyor ben öğrenciyle fazla çalışmak istemiyorum.
Hı hı.
Hani haklı, ben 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 işveren <laughs> olsam ben de aynı şeyi söylerim açıkçası.
Hı hı.
Ee, ve de çok fazla iş yok. En fazla işte restoranlarda çalışabiliyorsunuz. Fazla iş yok. Benim en büyük sıkıntım bu konuda. Artı mesela bunu hiçbir şeyde söylemediler bize. YouTube'da izlerken işte Kanada'daki hayat, Kanada'daki Türkler bilmem ne vesaire izlerken burada Toronto'yu bilmiyorum ama Oshawa'da araba şart. Ve araba almak için de öyle gidip al sana işte şu kadar dolar bana araba ver deyince araba alamıyorsunuz. Ehliyet almanız gerekiyor ilk önce. Ehliyet almak bir nereden baksanız on beş yirmi gün sürüyor.
Hı hı.
Ehliyet aldıktan sonra işte bütçenize uygun araba bulmak, o da bir, bir hafta sürüyor. Onun işlemleri bir, bir, bir hafta iki hafta sürüyor. Ee, yaklaşık böyle biz bir, bir buçuk iki ay otobüslere ve işte toplu taşımaya bağımlı kaldık ve zor oluyor. Yani Toronto'da biliyorum her dakika işte tramvay geçiyor, otobüs geçiyor ama buralarda o kadar sıklıkta e, toplu taşıma yok. Burada metro da yok mesela.
Hı hı.
Şehirden daha uzak yerlerde arabaya ihtiyacınız mutlaka oluyor. Hele bir de benim gibi böyle yirmi sene Türkiye'de kullanmaya alıştıysanız Kanada'nın sınav sistemi falan biraz böyle tuhaf geliyor. Belki benim sınav sorularına bakmadığımdandır ama ben mesela dört kere yazılı sınavdan kaldım bayağı böyle arka arkaya on altı dolar, on altı dolar, on altı dolar verip dört kere sınava girdim sırf şey yapabilmek için.
Hadi ya.
Yani bir de ben çalışmak da istemiyorum, oturup kitap açmak. Yani on beşte kalıyorum sürekli. on altı doğru yapmam lazım. Türkiye'deki dene, yani sürüş deneyimim olduğu için G ikiye girmeden G sınavını alabiliyorum. Kalmazsam, umuyorum, şu anda ona çalışıyoruz işte.
Evet.
Kalmazsam direkt G ehliyetini alıp bu, e, araba kullanabileceğim. Ehliyetinizin olduğu sürece başka işler bulmadan direkt Uber yaparak, arabanızda olduğunu varsayıyorum. Uber yaparak geçiminizi sağlayabilirsiniz. Gelir olarak sorarsanız da böyle tam zamanlı sekiz saat, altı saat civarı yaptığınız zaman doğru saatlerde haftada yedi yüz elli dolardan bin dolara kadar kazanabiliyorsunuz.
Doğru.
Bunlar ciddi paralar.
Hı hı.
Yani böyle bin dolar deyince anında hemen kazanılmadığı için
Yok. Yok. İyi, iyi paralar. Tabii işin içinde arabanın hani arabanın canı gidiyor, e, şey masraflar vesaire falan dahil tabii ama yine de yani burada standart yapabileceğin bir satış işinde veya belki bir restoranda, kafede kazanacağın paradan aslında biraz yüksek, da biraz daha yüksek bir meblağ.
biraz daha yüksek. Herhangi bir işveren yok. Yani herhangi bir yönetici yok.
Evet, saatler flexible yani bir gün çalışıp ben bugün çalışmayacağım deyip çalışmaya da bilirsin yani eğer bunu göze alıyorsan <laughs> öyle olanakları da var.
Aynen. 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 Ya her şeyin artısı eksisi var. Kimisi bunu tercih etmiyor ama bizim dediğim gibi kendi işimi beş sene yaptığım için arabayla çıkıp bir şeyler dağıtmak çok daha şey, e, bize mantıklı geliyor.
Tabii.
Benim eşim yapıyor şu anda o işi.
Hı hı.
Uzun süreli yaptığınız zaman gerçekten şey, ev, evinize gelir oluyor. Onun dışında çok yoğun. Pazartesi başlıyoruz, cumaya kadar ders var. Dönem yedi, ikinci dönem yedi tane ders var ve yani bütün zamanınızı alıyor. Sürekli şey ödev veriyorlar ve geçme notunuzun yüzde altmışı falan ödevler zaten ve oturup yapmanız <laughs> gerekiyor hepsini.
Evet.
Derse gitmeyeyim, işte assignment yapayım, öyle geçerim falan, öyle de olmuyor. Mutlaka okula gitmeniz gerekiyor. Mutlaka ödevleri yapmanız gerekiyor. Böyle hazırlıklı olmanız gerekiyor. Sizden de aktif olmanızı istiyorlar. Dolayısıyla e, ben Türkiye'deyken şöyle düşünüyordum. Ya ben okula yazılayım, derse de girmeyeyim. Zaten online'da bütün content var, bütün içerik var. Oradan okur öğrenir. Zaten bildiğim şeyler yaparım diye düşünüp bir gelmiştim buraya ama onun öyle olmadığını zaten daha ilk haftadan derslere girerek onu anlamış olduk.
Hı hı.
Koleje gelmenin başka bir artısı da Türkiye'dekinden biraz daha farklı. İşte müzik management'tan mezun oldunuz diyelim. E, müzik management'tan mezun olanlar müzik içinde çalışıyorlar. Dolayısıyla zaten bu kolejde, yani bu bölümden böyle toplamda üç tane dört tane falan var. Siz zaten endüstriden insanları tanıyarak girmiş oluyorsunuz. Ba- bağlantılarınızı, network'ünüzü yapmış olarak giriyorsunuz.
Hı hı.
Bu en büyük artılardan bir tanesi. Dediğim gibi ben şey sana, yani bölümde öğrenci olan sanatçılarla bir direkt el sıkışıp şu anda onlara albüm şey şarkı yapmaya başladık. Bu üçüncü, ben yapmayacağım dediğim üçüncü yılı yaptığınız zaman yaklaşık yüzde seksen yüzde doksan zaten co-op yaptığı iş yerinde çalışmaya başlıyor. Ya bu inanılmaz büyük bir artı.
Hı.
Yani ben dediğim gibi bir ekstradan bir para daha vermek istemediğim için üçüncü seneyi yapmak istemiyorum ama daha genç arkadaşlar, hani böyle daha ben öğreneyim, işe gireyim diyen arkadaşlar çok rahat bir şekilde üçüncü sene co-op yapıp stajlarını baya böyle Warner'da, işte Warner Music'te, Sony Music'te ya da işte B M I'de falan yapıyorlar.
Kesinlikle.
Direkt büyük, bu major label diye geçiyor işte. Major label'larda çalışarak hayatlarına direkt kaldıkları yerden devam edebilirler. P R için de çok iyi oluyor mesela o, o tarz şirketlerde çalışmak.
Doğru, öyle bir avantaj da var. Evet, P R için de büyük bir etken. Yani bilmiyorum ama belki bu hani özellikle bu büyük firmalar sponsor olabiliyordur muhtemelen diye düşünüyorum öğrencilere.
Yo oluyorlar, oluyorlar. Hani şey e, Dediğim gibi önemli olan kendinizi kabul ettirmeniz.
Değil mi?
Aynı işverenlere burada hani öğrenciyken başvurduğunuz gibi siz öğrenciyken işte bu bulunduğunuz işte o küçük şirketçiklerde ya da yaptığınız ufak projelerle C V'de bunları gösteriyorsunuz. Hani benim C V'm biraz daha kabarık önceki deneyimlerimden dolayı Türkiye'de ama genç arkadaşlar için özellikle hani bu tarz şeyleri gösterip oralarda kendilerine imkan yaratma şansları çok yüksek. Bir şeyden daha bahsedeyim. Burada Oshawa Music Week diye bir hafta var. Müzik festivali. Bu festivali direkt heh, yani şöyle anlatayım.
Kalmıştım, onu soracaktım. Nasıl bir şeydi o?
Bir hafta boyunca e, burada bir bayağı işte şeyin de e, belediyenin de desteklediği bir müzik festivali oluyor. Ve bu müzik festivalinin bütün e, organizasyonlarını bizim bölüm öğrencileri üstüne üstlük şey de değil, öğretmenler falan değil. Bizim bölüm öğrencileri organize ediyor.
Harika.
Birinci sınıflara, birinci sınıfları üçe ayırıyorlar. Üç, üç bölüme ayırıyorlar. Üç, üç bölümden ayrı ayrı her bir bölüm bir tane organizasyon yapıyor. Ben hani biraz hem yaşım gereği hem daha fazla şeye hakim olabildiğim için diğer iki organizasyona da yardımcı oldum ama bunlardan bir tanesiyle ilgili o organizasyon işte katılımı, işte reklamı, ıvırı zıvırı şey nasıl yürütüldüğü falan bunların üzerinden notlandırılıp ders geçiyorsunuz aynı zamanda. İkinci sene toplamda yaklaşık on on iki tane organizasyon oldu. O on iki organizasyonun birinci sınıfların yaptığının dışındaki bütün organizasyonlardan sorumlu olarak bütün festivali siz organize ediyorsunuz. Kitaba gömülmekten çok burada daha çok pratik iş yapmanız gerekiyor. Daha çok katılım, yani böyle işte derslerde dediğim gibi işte planını programını yaparken aktif olmanız gerekiyor ve insanlarla da iyi geçinmeniz gerekiyor aynı zamanda.
Hı hı.
Böyle bir güzelliği de var. Organizasyona yaklaşık yüz yirmi kişi katıldı. Bütün festivaldeki en çok katılımı biz aldık.
Vay, tebrikler.
Ee, bir de para almadığımız için, yani öğrenci orada bir herhangi bir kar amacı güçme, kar amacı gütmediğimiz için full e, yardım topladık. Yaklaşık üç bin beş yüz dört bin dolarlık ya-, yardım toplandı.
Hı hı.
Üstüne üstlük bizim bu sponsor bulma takımlarından bir tanesi Starbucks'tan biz ne kadar toplarsak o kadar da onlar yardım yapacağına dair bir sponsorluk almıştık. Bir yaklaşık bir sekiz bin dolarlık bir bu işte Feed the Need diye geçiyor.
Süper.
E, bu aç insanlara, işte sokakta kalmış insanlara yardım eden bir kuruluşa bayağı böyle bir sekiz bin dolarlık destekte bulunduk. Benim, bizim için güzel bir başarı bu.
Güzelmiş. Kesinlikle vallahi tebrik ederim. Çok güzel başarı. Yaşadığın şehir hakkında bize neler söyleyebilirsin? Ee, Oshawa bize hani Toronto'nun biraz daha dışında onu, onu öğrendik. Peki hani tamam küçük kasaba. Buraya gelen insanların çoğu hani Vancouver, belki işte Alberta, Montreal, Toronto'da yaşamayı tercih ediyor. Hani Oshawa'da hayat nasıl? Ufak bir kasaba hayatı belki ama bilmeyenler için biraz anlatabilir misin nasıl olduğunu?
Tamam, şöyle diyeyim. Bu G T A diye geçen işte Great Toronto Area diye geçen alanın en doğusundaki şehir.
Aslında kasaba demeyelim çünkü büyük bir şehir aslında. yüz altmış bin kişi yaşıyor. Daha fazla da olabilir.
Hı.
İşte en son sayımlara göre yüz altmış bin kişi. Kalabalık bir yer aslında. Hani yani işte etrafa bayağı işte General Motors'un fabrikası var. Zaten şehir o yüzden kurulmuş zamanında.
Hmm.
Suburban ne ararsanız var. Yani Toronto'dan eksiğimiz çok az var. Eğlence yerleri var. Ne ararsanız var aslında. Toronto'ya uzak. Öyle diyeyim. Yani şey, e, bu, burada bir sürü genç arkadaş, e, özellikle de kızlar sürekli böyle ay Toronto'ya gidelim bilmem ne, ay Toronto'ya gidelim bilmem ne var falan diye.
<laughs>
Diyorum ya aynısı burada da var. Olsun diyorlar. Şey Toronto daha Kanada herhalde. Onun dışında tuhaflıkları da var normal Kanada etrafına göre. Öncelikle Türkiye ile falan karşılaştırmıyorum çünkü bizim ülkeyle kıyas kabul etmiyor bu şey konusunda. Suç bilmem ne konusunda ama burası Kanada'ya kıyasla daha böyle az biraz daha yüksek işte suçun olduğu yer. Onun nedenini de söyleyeyim size.
Hı hı.
Belediye binası, işte polis karakolu, sosyal hizmetler falan hepsi merkeze koymuşlar. Bir tane de koskoca bir park var Oshawa'da. Evsizler, ondan sonra kontrollü serbestlik olanlar ya da devlet yardımı alanların hepsi orada.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla böyle Oshawa'nın downtown'u biraz böyle daha böyle işte uyuşturucu şey yapan tiplerin falan olduğu bir yer olduğu için öyle bir anlatıyorlar ki hani ilk geldiğimizde bayağı korkuyorduk ama ve lakin pek öyle değil. Sadece bu insanların bulunduğu yerde biraz böyle bir dikkatli gezin, fazla böyle gecenin üçünde beşinde gezmeyin oralarda diyorlar.
Hı hı.
Onun dışında normal Kanada'dan bir farkı yok.
Hı hı. Hı hı. Ya dünyanın her yerinde öyle zaten, hani derler ya şu mahalleye girme derler yani sen de girmezsin ya da hani şu saatte şuradan geçme derler, dikkatli olursun yani dünyanın geri kalanında da var evet.
Ee, aynen. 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 Ama hani sorarsanız hani gece dışarı gece dışarı çıkıp tek başınıza yürüyor musunuz diye, tabii ki de. Yani dediğim gibi o bir küçük bir bölge var.
Hı hı, hı hı.
Orası dışında orası dışında hiçbir sıkıntı yok. Ev fiyatları mesela biraz daha iyi. Ee, Toronto'dan daha uzak olduğu için bu eve mesela iki bin dört yüz dolar kira veriyorum.
Toronto'ya kıyasla değil mi?
Evden kastım bayağı üç oda, işte mutfağı bilmem nesi olan basement'ın üstünde bildiğiniz normal şey apartman, şey apartman diyorum, ev.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şey e, hani aşağıdakiler bin dört yüz dolar bin beş yüz dolar şey veriyorlar, kira veriyorlar basement'a. Gayet evler o yüzden şey müsait.
Hı hı.
Aynı fiyatlara çünkü bir oda bir salon e, Toronto'da kalınıyor ve
Hı hı. Şu an Toronto'da e, housing konusunda büyük sıkıntılar var. Özellikle buraya yeni gelecek öğrenciler hani önceden mutlaka araştırma yapmalarını öneriyoruz.
yani işte
Hani eğer odada kalacaklarsa bölgesi önemli, okulun civarında olması önemli.
ya
Hani direkt ev ise zaten o da ayrı başlı başına bir şey oldu.
ya şöyle bir şöyle bir tavsiyede bulunayım.
Ekstra masraf yani.
Tabii bu sadece tavsiyedir. Herkesin kendine göre şeyi vardır. Buraya geliyorsunuz, görüyorsunuz, ondan sonra karar verebiliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü uzaktan anlatıldığı gibi kesinlikle değil.
Evet.
Ki ben mesela şu anda üzülüyorum. Keşke e, Gittiğimiz emlakçı bize daha fazla ev gösterseydi diye. Ben gibi on beş yirmi dakika benim okula buradan oturduğum ev.
Hı hı.
Tam böyle e, okul kuzeybatıda, benim o, benim ev, kiraladığım ev e, güneydoğuda. Yani gitmek için böyle dik yol da yok biliyorsunuz.
Hı hı.
Bütün hepsi birbirini kesiyor böyle.
Her, her yer kare.
<laughs> Bütün bütün şeyi, bütün aşamayı ge- geçmek zorunda kalıyorum. yirmi dakika sürüyor. Bilseydim okul tarafında bakardım daha çok.
Evet.
Ama işte bil- bilmediğimiz için e, onun dışında e,
Evet. Aynen. Bir arkadaşımız şey yapmıştı. Türkiye'den buraya gelmeden önce bir Airbnb ayarlamışlardı önce kendilerine. Bir, bir aylık, üç haftalık.
biz de öyle yaptık.
Onun son hani o üç hafta boyunca tüm işleri sadece düzgün bir ev bulmaktı. Hani tabii ki de iş bakmak vesaire falan ama yani o bana çok mantıklı gelmişti. Özellikle gelmeden hani üç haftalık, dört haftalık kalacak yeri garantileyip düzgün bir ev bulma sürecine girmek mantıklı gelmişti.
Biz biz de öyle yaptık. Bir hafta Airbnb'nin maliyeti bin dolar civarı.
Evet, maalesef öyle bir öyle bir sıkıntı da var.
<laughs> Yani çok çok pahalıya geliyor yani. Bir de zaten ev tuttuğunuz zaman en az altı aylık bir yıllık kira ve- vermek zorunda kalıyorsunuz kredi notunuz olmadığı için. O da büyük bir sıkıntı.
Hı hı.
Kimisi vermek dahi istemiyor evini. Niye?
Hı hı.
Yani hem diyorlar gel hem ondan sonra şey nerede kalacağım? E, kredi notu lazım. E, kredi notu için de burada en az bir, bir seneniz geçmesi gerekiyor. Orada biraz sıkıntılar var. Yeni gelen herkes bir altı ay, bir yıl zorlanıyor yani. Biz de şu anda o aşamaları yeni yeni daha aşıyoruz zaten.
Evet, öyle. Öyle bir şey var maalesef ya. Peki mezuniyetin sonrasında e, neler planlıyorsun? Sen şu an Türkiye'deki işine devam ettiriyorsun ve şu an burada da az önce anlattın zaten e, sınıf arkadaşlarınla beraber yeni bir e, girişimde bulunuyorsunuz.
Aynen.
Peki mezuniyetin sonrası yine bunu devam ettirmeyi düşünüyor musun? Yoksa bahsettiğin gibi o major label e, company'lerinde böyle bir bir gidiş mi düşünüyorsun? Kafanda neler planladın?
Şey geldi kedim. Ha bu arada kedileri de getirdik ya.
<laughs> Merhaba.
Ee, <laughs> bir kere dediğim gibi şey okul sayesinde bir sürü insanla tanışıyorsunuz. Normal organizasyon işine girebilirsiniz buradan mezun olunca. E, müzik prodüksiyon işine girebilirsiniz. Artist yönetim işte şey menajerlik işine girebilirsiniz. Ya benim yaptığım gibi işte yarı menajerlik, yarı üretim, yani böyle bir buna incubator deniyor. Yeni bir konsept zaten. Bu tarz bir işe girebilirsiniz. Şirket adına çalışabilirsiniz. Yani işte bu major label dediğimiz işte Sony'ydi, D M C A'ydi, Warner'dı falan buralarda çalışabilirsiniz.
Hı hı,
Toronto'da bir sürü bağımsız yapım şirketi var. Bağımsız deyince bir, bir iki kişilik değil, bayağı böyle elli kişilik, yüz kişilik şirketler. Bunlar da sürekli çalışan arıyorlar. Buralarda çalışabilirsiniz. Ya da benim gibi yaşınız biraz daha yüksekse benim on senelik deneyimim var. E, bu on senelik deneyimin yaklaşık bir e, altı senesi işte biri, biri Amerikan firmasıydı, N C R'da çalışıyordum.
hı hı,
Biri bir Hint firması, işte üç buçuk sene orada yöneticilik yaptım zaten, Wipro. Hepsi burada mevcut.
hı hı,
İnsan kaynakları yaptım. Ha, o, yani aslında bütün üniversite ve yük-, yüksek lisans deneyimim onun üzerine.
hı hı.
Eğer bir şekilde kendimi kabul ettirebilirsem oralara da başvurup hadi ben işte buraya geldim, burada da beni, e, alın, nasıl olsa beni tanıyorsunuz şeklinde bir, e, başvurularda bulunacağım.
Alternatiflerim var yani.
E, Aynen ya, dedim ya şey diye, ben buraya geldiğim hayatımın en doğru kararıydı diye. Yani buraya geldim sanki hayatım uzamış gibi oldu. Yılıma yıl katmış gibi oldu böyle. O yüzden o kadar sevinçli ve mutluyum ki buraya geldiğime. Bu okulda okuduğuma, tekrardan işte otuz beş kırk yaşından sonra insanların böyle on sekiz yirmi yirmi beş yaş aralığındaki insanların arasına girip tekrar okumaya başlaması falan, bunlar hep insana enerji katıyor. Dediğim gibi normal kendi işime de devam edebilirim. İş arama sürecinde de dediğim gibi Uber vesaire böyle şey, geçici işler yapıp, ama bunun yanında da bir kısa bir not düşmek istiyorum. Böyle cebinizde az para var, sadece işte okula yetiyor. Ben oraya gelip ya bir şekilde yaparım deyip olabilecek bir şey değil. Mutlaka ve mutlaka cebinizde para gerekiyor. Okulun parasının üstüne en az bir böyle on bin on beş bin dolar e, en az bu da olacak ki hani geldiğiniz zaman işte eve altı aylık para veresiniz, mobilyaları dizesiniz vesaire, bu tarz işler için muhakkak ve muhakkak ciddi paralar gerekiyor.
Ya zaten bu vize başvuru sürecinde de hani bizim önerdiğimiz okul ücretinin gösterilmesi, ayrıyeten de bir yıllık bir yaşam masrafı zaten hani Kanada'nın görmek istediği şey, hani onu bekliyor senden. Çünkü ya insanlık hali her şey olabilir. Sen şimdi buraya Kanada'ya gelmeden önce planlarsın kafanda, ben okula giderim, çalışırım, onu da yaparım, bunu da yaparım. Ama hani az önce anlattığın gibi okul o kadar yoğun olur ki çalışamazsın. Yani derslerin çok zor olur.
Aynen öyle.
Sen zorlanırsın, sosyal çevrende belki bir rahatsızlığın olur, bir şey olur. Çalışamayabilirsin. O yüzden onu garantiye almak çok önemli.
Aynen.
Doğru söylüyorsun o konuda.
Benim bitirmeden önce özellikle bir şeyle ilgili konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, bu insanlara da yardımcı olur. Ben çocukluğumdan beri tip bir diyabetim. İşte otuz beş otuz dört yaşındayken böbrek nakil ameliyatı oldum.
Hı hı.
Ee, bu tarz şeyler önemli çünkü Kanada sosyal devlet ve e, doktor vesaire sağlanıyor ancak P R aldıktan sonra. Ee, dolayısıyla öğrenciyken özel sigortayla işte doktor ve ilaç masraflarınızı karşılayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunun da bir limiti var. O konuda ilaç ve doktor ihtiyacı olan arkadaşların bunun bilincinde olup ona göre işte Türkiye'den ilaç getirmesi, ondan sonra yakınlarda doktor var mı, işte kontrol edebilece-, olabileceğiniz bir yerler var mı, bunları mutlaka buraya gelir gelmez vakit kaybetmeden işte lokal dok-, okulun lokal doktoruna gidip bu işte uzman doktorlara bir an evvel şey almaları gerekiyor. Sevk almaları gerekiyor ki onun nereden baksanız bir dört ay beş ay uzman doktora, e, sıra gelmesini bekliyorsunuz. Uzman doktora sıra geldikten sonra güzel, çünkü onlar sizi bir kendi şeylerini aldıkları zaman sıkıntınız olduğu anda işte e-mail'le ya da telefonla ulaşabiliyorsunuz onlara, ama ilk bir onlara ulaşma sürecinde arkadaşlar yalnız kalacağı için kendi şeylerini, hem hastalık yönetimlerini hem işte bu ilaç yönetimlerini dört beş ay kendileri sürdürmek zorunda.
Hı hı.
Bu da herkes için kolay bir şey değil. Onun için bir gelirken bir böyle bu konularda ekstradan bir şey dikkatli olmalarını öneririm. Biz mesela bilmiyorduk. El yordamıyla bulduk. Hani nasıl yapılacağını sonra sonra vesaire. Sonra sonra olmak yerine önceden öğrenirlerse çok daha onlar için şey sağlıklı olacaktır.
Evet, çok çok güzel bir ek, e, eklemeli. Zaten aslında bu videoları yapmaktaki amacımız da bu. Yani buraya gelmeden de insanlar bu tarz detayları öğrensin ki hani kimsenin canı yanmasın, sıkıntı çekmesin aslında.
Yani şey, Tuğsel Bey, Burcu Hanım o kadar bizi doğru bilgilerle doldurdular ki biz internette o kadar çok yanlış şey duyduk. Ne yaptığını bilmeyen o kadar çok insan çıkıp bu öyledir böyledir diye konuştuğu için insanların daha çok Burcu Hanım'ın, Tuğsel Bey'in çıkıp bir şeyler anlatmasına <laughs> ihtiyacımız varsa ben, ben hep ben hep onu düşünüyorum yani. Her duyduğunuza inanmayın diyeyim internette, şey, YouTube'da Kanada ile alakalı. Doğu, ya Kanada C A'den öğrenin öğrenecekseniz ya da hakikaten bu konuda lisans almış, bilgi vermeye yetkili insanlardan alın bilgileri.
Hı hı.
Çünkü ortada bir sürü çöp bilgi var.
Bu da işte aslında en büyük sorunlardan biri yani buraya gelen öğrenciler. Hatta buradaki insanların bile kafa karışıklığının çoğu sebebi bu. Çünkü herkes her şeyi sosyal medyada paylaşabiliyor çok kolay bir şekilde ve artık günümüzde sosyal medyada görülen şeyler kesin doğru bilgi gözüyle bakıldığı için maalesef herkes de e, yanlış bilgilere aldanarak hareket etmeye çalışıyor.
Yani şey, ka- kaynak belirtmeden birinin ağzına, adam sırf video yapmış diye, yani video e, kurgulama yeteneği var diye şey adamı biliyor zannedip söyledikleri üzerine buradaki hareketlerimizi planlıyoruz.
Sıkıntı oluyor.
En büyük yanlış o. Ben buraya geldikten sonra onu öğrendim. Yani asıl bilgiyi almadan, emin olmadan bilginin doğruluğuna hiçbir hare- hiçbir e, ha- hareketimize karar vermiyoruz zaten artık.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Ee, bize vakit ayırdığın için çok e, faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum şahsen.
Ben teşekkür ederim.
Ben yeni şeyler öğrendim. Umarım izleyenler de yeni şeyler öğrenmiştir. Çok teşekkürler bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Biliyorum en kısa zamanda da şey e, burada sizi bir burada a- a- ağırlayıp bir şey etrafı gezdirebiliriz.
Şey, çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere o zaman.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.